Ben biraz üzüldüm bu madencilere. Yersiz yurtsuz kalmışlar <laughs> anladığım kadarıyla.
O kadar da üzülecek bir konu da değil. <laughs> Yani tabii de yani yine siz bilirsiniz. Dolayısıyla Putin'in arka planda başka bir ajandasının olduğu da böylece ortaya çıkmış oldu. Çok daha derin ağlar ve ilişkiler içerisinde bir takım güç dengelerini de değiştirebiliyor. O zaman da sermaye vergisine tabi oluyorum. Aslında çifte vergilendirme de e, <laughs> uygulanıyor diyebilirim. Hızlı batar ama yavaş doğar genelde. <laughs> Birçok devlette dijital para hazırlığı içerisinde, Türkiye de bu devletlerden biri. Ama alternatif olması mümkün değil. Mantıkları tamamen ters. Kripto ne yapmaya çalışıyor? Bunun tam tersini yapmaya çalışıyor kripto.
Yastık altı yapamayacağız yani artık paralarımızı, öyle mi diyorsunuz hocam? Hocam bir Tech Talks'a daha hoş geldiniz.
Hoş bulduk Başak'cığım, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Bugün bir kripto para konuşalım diye düşünüyorum. Merak ettiklerim var çünkü bu konuyla ilgili. Oldukça da gündem. Son dönemde de çok fazla türbülans var kripto para piyasaları ile ilgili. Yeni yasaklamalar, regülasyonlar çok çok gündemde. Neredeyse de her gün yeni bir düzenleme geliyor, yeni bir açılım yapılıyor bu konuyla ilgili. Çin'in yasakları bana oldukça sürprizli geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü Çin madenciliğin de üssüydü. Bir buradan başlayalım istiyorum.
Tamam, süper. Zaten konu bayıldığım bir konu malumunuz. Ee, yatırım tavsiyesi değildir ama belki olabilir <laughs> diye de başlayalım. Şimdi <laughs> ya aslında Çin mevzu tabii çok karışık.
Güzel, bunu da merak ediyoruz.
Ee, birçok insan için çok sürprizli oldu. Çünkü dediğin gibi madenciliğin de üssüydü. Ee, bunun birden fazla sebebi var aslında. Birincisi Çin aslında sıkı regülasyonlara sahip bir ülke olmasına karşın kripto para piyasalarını ilk başta regüle etmemişti. Sonra birdenbire yasakladı. Madencilerin orada toplanmalarının ana sebebi de herkesin malum olduğu gibi kripto paralar çok yüksek enerji maliyeti ile çalışan sistemler. Dolayısıyla enerji nerede ucuzsa madenci şirketler de oralarda konuşlanmaya başlamışlardı. Biraz daha öncesini alacak olursak tarihsel süreçte aslında madencilik faaliyetleri ilk başta işte sizin benim gibi bireyler tarafından da yapılıyordu. Biraz daha kuvvetli işlemcili bilgisayarlarla siz de bu ekipmanları sahip olarak bir şekilde madencilik yapabiliyordunuz. Sonra tabii talep arttıkça, hacim büyüdükçe bu iş bir sektöre dönüştü ve dolayısıyla madencilik şirketleri ortaya çıktı. Haliyle şirketler de en düşük maliyet neredeyse oraya doğru meyletmeye başladılar. Çin'de de şöyle bir durum var. Enerji maliyetleri, aslında Çin'in enerji üretimi çok sık da gündeme gelir çünkü çok yoğun bir enerji ihtiyacı var ve önemli bir kısmını fosil yakıtlardan sağlıyor. Ama Çin'de enerji maliyeti diğer ülkelere kıyasla düşük. Aynı zamanda işte muson yağmurları döneminde, yağmurlu dönemde çok yüksek bir hidroelektrik hacmi ortaya çıkıyor. Ve bu hacim dolayısıyla devlet bazen bu şirketlere ücretsiz enerji tahsis etme durumunda bile olabiliyor. Dolayısıyla özellikle bu dönemlerde çok ucuz bir elektrik maliyeti vardı. Madencilik faaliyetleri için de oldukça uygun bir ülkeydi.
Fakat daha sonra aslında kimsenin de beklemediği bir şekilde Çin yasaklama getirdi ve madenciler bir nevi ülkeden kovuldular. Bir kısmı merdiven <laughs> altında inip faaliyetlerine devam etti ama çok önemli bir kısmı ülkeyi terk etti. Ticareti de yasakladı tabii Çin. Yani sadece madencilik faaliyetlerini değil, bütün kripto parayla ilgili faaliyetleri tamamen yasakladı. Bu enteresan bir hamleydi aslına bakarsanız ama şu açıdan örtüşüyor Çin'in genel stratejisiyle. Çin dijital yuanı çok ön plana çıkarmaya çalışıyor. Amerikan dolarına karşı kendi para birimini bir genel geçer para birimi haline getirmeye çalışıyor, güçlendirmeye çalışıyor. Fiyat para haline getirmeye çalışıyor ve bunu da aslında dijital yuan üzerinden yapmak istiyor. Bir de tabii biliyoruz ki Çin çok kontrolcü bir yapı ve devlet finans piyasalarının üzerinde daha yoğun bir kontrol sahibi olabilmek için de dijital yuanı devreye sürdü ve çok ciddi bir kabul oranına da ulaşmış durumda şu anda. Haliyle böyle birden fazla nedeni var aslında Çin'in madencileri ülke dışına itmesinin ama genelde yüzeyde etmekten hoşlandıkları işte enerji maliyetleri, benim işte iklimle alakalı bir takım kaygılarım var, karbon zero olmaya çalışıyorum ve enerji şirket, e, kripto para şirketleri de benim bu işimi ertelememe ya da işte geciktirmeme, hedefime ulaşamama neden oluyor diyerek madencileri ülke dışına sürdüler. Biz de pek beklemiyorduk açıkçası.
Hocam ben biraz üzüldüm bu madencilere. Yersiz yurtsuz kalmışlar <laughs> anladığım kadarıyla.
Ya o kadar da üzülecek bir konuda da değil. <laughs> Yani tabii de yani yine siz bilirsiniz.
Bu arkadaşların akıbeti ne oldu peki? Dünya vatandaşı olabildiler mi Çin'den kovulduktan sonra?
Valla diğer diğer gezmek zorunda kaldılar maalesef. Fakat tabii çevik de şirketler bir taraftan, yani her teknoloji şirketi gibi, yeni nesil şirketler gibi bu şirketler de çok çevik, çabuk yapılanıyorlar. Çin'den sonra ilk durak aslında yine yoğun bir şekilde madencilik faaliyetlerinin yürütüldüğü Kazakistan oldu. Fakat tam o esnada da Kazakistan'daki iç karışıklıklar patlak verdi ve biliyorsunuz uzun bir süre internet kesildi Kazakistan'da ve internet üzerinde işleyen sistemlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla uzunca bir süre bu kesintiler yaşanınca madenciler orayı da güvensiz bir liman olarak adlandırmaya başlayıp başka ülkelere tekrar göç ettiler. Rusya'ya gittiler bir kısmı. Çin'den Rusya'ya geçiş yapanlar çok olmuştu. Ee, ve Kazakistan'daki bu olayları takiben yaklaşık bir, bir ay içerisinde bu defa Rusya Merkez Bankası'ndan bir açıklama geldi. Madencilik faaliyetlerini yasaklayabiliriz <laughs> diye. Arkadaşların yüzü gülmüyor yani. <laughs> Fakat Rusya'nın Merkez Bankası'nın yaptığı bu açıklamanın bir hafta sonrasında, ki bu da enteresan bir durum, Putin tekrar bir açıklama yaptı ve hayır yasaklamayacağız bu faaliyetleri dedi.
Bence en makul, şimdi böyle söylemek de garip yani ideolojik <laughs> olarak çok fazla makul bulduğum bir insan değil ama bu konuda makul bir adım atarak ülkedeki kripto para şirketlerinin ve bu alanda çalışan, faaliyet gösteren borsaların, ticaret yapan şirketlerin bu işin üstünde yükseldikleri blok zincir teknolojisini geliştirmeye de katkıda bulunmaları dolayısıyla bu teknolojiyi ortada bırakmak, yarıda kesmek ya da ülkedeki damarlarından birini kesmek istemiyoruz diyerek Putin de yasaklama yönüne gitmeyeceklerini, daha ziyade regülasyonlarla dengelemeye çalışacaklarını ifade ettiler. Ki bu süreçten çok kısa bir süre sonra da Rusya Ukrayna'ya saldırdı biliyorsunuz. Ve burada da hemen kripto paralar da gündeme geldi. Çünkü işte Rusya Swift'ten çıkarılmayla tehdit edilince ben de işlemlerimi kripto paralar üzerinden yaparım vesaire demeye başladılar. Dolayısıyla Putin'in arka planda başka bir ajandasının olduğu da böylece ortaya çıkmış oldu. Yani çok çok katmanlı, çok sistemli bir yapıdan bahsediyoruz. Sadece böyle işte borsa nevi, işte insanların oynamak tabir ettikleri bir piyasa değil kripto para piyasası. Çok daha derin ağlar ve ilişkiler içerisinde bir takım güç dengelerini de değiştirebiliyor.
Hocam bir yasaklamayan ülkeler var, bir regülasyon yapmaya başlayanlar var, bir de başıboş bırakanlar var benim anladığım <laughs> kadarıyla. Bu kriptocu arkadaşlar da herhalde düzeleceğiz inşallah diye geziyorlar <laughs> dünyayı. E, bu yasaklamayan ülkelerdeki regülasyonların sebebi ne? Yani bunlar vergi kazancı elde etmek mi istiyorlar yoksa yatırımcıyı ve sektörü korumak mı istiyorlar?
Aslında ikisi de, şimdi önce yasaklayan yerden başlayalım. Yaklaşık elli hatta üzerinde sayıda ülke iki bin yirmi iki itibariyle tamamen yasak getirmiş durumda. Bu biraz enteresan. Hem ticarete hem madencilik faaliyetlerine kimisi, kimisi de sadece ticarete yasak getiriyor. Burada tabii kripto para piyasalarının kontrolsüz, merkeziyetsiz piyasalar olması etken. Zira işte kara para aklama başta olmak üzere terörizmin finansmanı vesaire gibi farklı alanlarda kripto paralar kullanılabiliyor. Bu da bir gerçek. Bunu da reddetmenin bir manası yok. Dolayısıyla toptan yasaklama yönüne giden ülkeler var. Fakat yani bu yüzyılda bu kadar derin teknolojileri konuştuğumuz bir zamanda yasak denilen şeyin işlemeyeceğini de malum olması gerekiyor devlet yöneticilerinin diye düşünüyorum. Zira sizin ülkenizi geride bırakan bir hamleye dönüşebiliyor bu. Teknoloji ister beğenin ister beğenmeyin bu uygulama alanlarını kestiğinizde gelişemez hale geliyor. Dolayısıyla başka alanlarda da sizin ülkenizin teknolojik gücüne bir anlamda ket vurmuş oluyorsunuz. O anlamda pek çok güçlü ülke, büyük ülke yasaklamamayı da tercih ediyor. Yani Çin dışında böyle büyük bir örnek yok açıkçası. Özellikle Güney Amerika ülkelerinin örneğin çok pozitif olduğunu, lehine olduğunu biliyoruz. Madenci arkadaşlar böyle diğer diğer gezdikten sonra çok yoğun bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da toplandılar şu anda. Ve gelen sinyaller her iki ülkenin de kripto paralarla ilgili düzenleme yoluna gideceğini, yasaklama yoluna gitmeyeceğini bize açık bir şekilde gösteriyor. Haliyle aslında güvenli bir liman buldu gibiler kendilerine ve şu anda dünyanın madencilik faaliyetlerinin yaklaşık yüzde altmış ile yetmiş arası Kuzey Amerika kıtasında yoğunlaşmış durumda. Regülasyonlar aslında yani senin de söylediğin gibi hem vatandaşı, yatırımcıyı koruma <laughs> kisvesi altında diyeyim, biraz daha vergilendirme ve bu piyasaları düzenleme, özellikle de devletin para politikası üzerindeki kontrolünün yitiminden kurtulma olarak okunabilir. Şöyle ki normal şartlarda siz para piyasasını, finansal piyasaları Merkez Bankanız vasıtasıyla düzenliyorsunuz. Ama burada elinizde olmayan bir güç alternatif bir finans sistemi kuruyor. Dolayısıyla aslında devletin güç kaybına uğradığını söylemek mümkün. Öte yandan regülasyonsuz piyasalarda her türlü oyuncu, borsa, özellikle yatırımcının aleyhine bazı uygulamalarda bulunabiliyor. İşte bir borsanın bir gün kapısına kilit vurup gittiğini görebiliyoruz vesaire. Dolayısıyla evet, yatırımcıyı korumak için mutlaka regülasyonların getirilmesi gerekiyor. Yani her devlet bunu yapıyor. Vatandaşların da böyle bir talebi var. Zira mağduriyet durumunda başvurabileceğiniz hiçbir merci yok. Ee, bu da tabii kripto paraların genişlemesini, piyasanın hacminin artmasını da bazı açılardan engelleyebiliyor. Ama şunu da hemen belirtelim. A B D kripto para regülasyonlarını getirmeden önce de milyonlarca kişi Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto para kullanıyordu, ticaretini yapıyordu. Türkiye de benzer bir durumda. Bizde de henüz bir regülasyon yok. Ama insanlar o veya bu şekilde bir güven unsuru oluşturarak e, kimileri için işte kumar tabir edilen, ki ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum, bu piyasalarda çok önemli bir kitle hareket ediyor, ticaret yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri aslında regüle etmeye başladı. Şöyle ki belirli borsalarda e, takip ediyorlar alım satımları ve vergilendirme uyguluyorlar. Henüz yoğun bir regülatif altyapı yok. Yani işte kara para aklama, terörizmin finansmanı, bu ticaretin kontrolü vesaire gibi sistemler henüz oturmuş durumda değil. <laughs> Fakat tabii ki hemencecik vergilendirme <laughs> oturtuldu bir şekilde. Şöyle bir vergi sistemi izlediler. Örneğin ben belli bir kripto para satın aldım ve hiç işlem yapmadım o yıl boyunca. Fakat kripto paranın bedelinde bir yükselme oldu. Dolayısıyla bir gelir vergisi benden alınıyor. Yani bu bir kazançmış gibi ifade ediliyor, gelirmiş gibi ifade ediliyor. Ve bunun karşılığında bir vergi alınıyor. Öte yandan ben sürekli ticaret yaparsam ve bu bunun üzerinden, yani piyasanın değişkenliği değil de benim sürekli günlük olarak yaptığım ticaretlerin üzerinden para kazanırsam o zaman da sermaye vergisine tabi oluyorum. Aslında çifte vergilendirme de <laughs> uygulanıyor diyebiliriz. Gördüğünüz gibi regülasyonlar yine devletlerimizin lehine tıkır tıkır çalışıyor. Ve bu şekilde çalışmaya da devam edecek. Diğer tarafta yatırımcıyı koruma kısmı e, bence yani evet önemli, çok çok önemli bir unsur ama devletlerin ne kadar önceliğidir derseniz o kısmı birazcık bende soru işareti.
Kasa her zaman kazanır diyorsunuz yani hocam.
Hiç istisnası olmuyor niyeyse. <laughs>
Peki, Türkiye'de bir düzenleme yok dediniz ama ben merak ediyorum, bir taslak sanki yayınlanmıştı. Siz yakın gelecekte görüyor musunuz? Türkiye'de de ileri kripto gelir mi?
Ilımlı kripto.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Bizde bir taslak sızdı. Ama tabii bu taslağın doğruluğu da teyit edilmedi açıkçası. Fakat tabii işte hemen kripto para lehtarı olan gruplar pesperdeden sesler yükselmeye başladı. Bana kalırsa öyle çok da pesperdeden ses yükseltecek bir taslak da değildi. Vergilendirme oranları çok önemli burada aslında. E, caydırıcı olmaması gerekiyor, yatırımcıyı caydırmaması gerekiyor. Eğer caydırıcı olursa siz regüle ediyormuş adı altında aslında yasaklıyor oluyorsunuz çünkü. Yani çok yüksek vergi oranlarına tabi ise insanlar piyasalarda işlem yapmayacaktır tabii ki. Diğer taraftan bir de işte yatırımcıyı korumanın dışında bu faaliyetlerin takip edilmesi, devletin e, piyasalar üzerindeki kontrolünün, para piyasaları üzerindeki kontrolünün sağlanması kısmı var. Bu kesinlikle haklı bir kaygı, yani her devletin güdeceği bir kaygı. Bir üçüncü ayağı da tabii yine Türkiye'deki taslağın, bu borsaların, yani şu anda bizim alım satım yaptığımız aracı kurumların bir sertifikasyon sistemiyle kayıt altına alınması. Yani her isteyen bu borsaları inşa edip işte bunun aplikasyonunu yapıp sizin benim ticaret yapmamı sağlayamayacak. Yalnızca devletin yetkili kıldığı bazı borsalar bu işlemlerin yapılmasına açık olacak gibi bir de üçüncü ayağı da var regülasyonun. Yakın zamanda da çıkmasını bekliyoruz. Tam bir tarih yok ama dediğim gibi taslak, taslak geri çekildi yok bu değil <laughs> esasen dendi. Şimdi tekrar bir çalışma yapılıyor. Bu çalışmadan sonra kısa vadede bir düzenleme bekliyoruz. Hiçbir devlet vergilendirme <laughs> fırsatını kaçırmak istemiyor tabii ki.
Peki hocam, merak ettiğim bir diğer konu e, bu kripto paraların geleceği, özellikle de ekonomi ve politik düzleminde. Nasıl görüyorsunuz? Çünkü Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'nın e, buradan kripto network'ünden yardım topladığını biliyoruz. E, kripto para piyasası dünya dengelerini yerinden oynatır mı? Yeni bir dünya düzenine hazırlanalım mı? Neler tavsiye edersiniz?
Yeni bir dünya zaten önümüzde uzun zamandır kendini belli etmeye başladı. Ben bunu güneşin doğuşuna benzetiyorum. Yani bir ufku seyrediyorsunuz, çok yavaş yavaş doğuyor. Hızlı batar ama yavaş doğar genelde. <laughs> Şimdi öyle bir dünyanın doğuşunu seyrediyoruz diye düşünüyorum. Daha bunlar çok çok ufak adımlar. Ben geleceği ve güç dengelerini şekillendirme kudretine sahip olduğunu düşünüyorum bu piyasaların ve bu teknolojinin. Bunu her zaman zikrediyorum zaten. Bu merkeziyetsiz yapı artık hem internette, hem devlet yönetiminde, hem işte e, kripto paralarda ya da finans piyasalarında, sanat piyasalarında. Yine bir önceki programda da bahsetmiştik. Seçimlerde, oy güvenliğinde, şirketlerin kamuyla ya da tüketicilerle ilişkilerinde her yerde hayatımıza sirayet ediyor ve etmeye de devam edecek. Çünkü artık güven duymadığımız ilişkiler ağlarından bıktık insanlar olarak. Dolayısıyla halkların, tüketicilerin yoğun bir talebi var bu yönde. Tabii ki öncelikle bu sistemler bu talebin daha çok olduğu yerlerde yükseliyor, inşa ediliyor. Fakat senin de belirttiğin gibi örneğin Ukrayna-Rusya savaşında işin başka bir boyutunu da gördük. Harika örnek o Ukrayna'nın çok ciddi bağışlar toplaması oldu Kripto Network'ün üzerinden. Yine karşı tarafta enteresan bir örnek de Putin'in yasaklamıyoruz, regüle edeceğiz çünkü bu teknolojiye ihtiyacımız var demesinin yaklaşık bir ay sonrasında Ukrayna saldırısı esnasında Swift'ten çıkarılmasıyla karşılaştığımız gündem. Ee, Swift'ten bu arada tabii o da birazcık manipülatif yansıdı medyaya. Yani yedi bankası çıkarıldı sadece Rusya'nın. Bütün bankalar çıkartılmadı. Ve Amerika'nın ve Avrupa'nın çok kuvvetli para aktarımları yaptığı bankalar hali hazırda Swift Network'ünde aktif olmaya devam ediyor. O işin başka bir boyutu. Fakat Swift'ten çıkarılma tehdidiyle karşı karşıya kaldığında Putin'in, Rusya'nın da farklı geliştirdikleri alternatif para akışı sistemlerinin yanında kripto paraları da bir alternatif olarak zikrettiklerini duyduk ki doğru. Yani hacimsel olarak elbette Rusya'nın para trafiğini kaldırabilecek sistemlerden bahsetmiyoruz. Fakat önemli bir ödeme alternatifi ya da yatırımlarınızı saklama, park etme alternatifi olabiliyor kripto paralar. Dolayısıyla orada da yasaklamama yönünde bir alternatif olarak elinin altında tutma anlamında ülkelere bir kuvvet kazandırabileceğinden bahsetmek mümkün. Ee, tekrar altını çizeyim, bizim kuvvetli, kudretli vesaire adlettiğimiz ülkeler de zaten genelde yasaklamama yönüne gidiyorlar şu anda. Yani Amerika ya da Kanada'da e, sebepsiz yere madencilere kucak açmadı. Bu teknoloji geciktirilebilecek, ötelenebilecek ya da işte pause tuş basıp bekletebileceğiniz bir teknoloji değil. Dolayısıyla bu süreç ilerledikçe kripto paraların da yükseldiğini ve aynı zamanda kuvvetli bir alternatif olma özelliğini sürdürdüğünü göreceğiz. Ben devletlerin de burada farklı konumlar alarak fakat birçoğunu da yasaklama yoluna gitmeyerek bu sistemi bir alternatif olarak tutmaya devam edeceğini düşünüyorum. İşin içine bir de şey giriyor tabii. E, tıpkı Çin'in yaptığı gibi işte dijital paralar da giriyor. Birçok devlet de dijital para hazırlığı içerisinde, Türkiye de bu devletlerden biri. Ama dijital para kesinlikle kripto paralarla aynı sistem değil. Bazen bir alternatif gibi sunuluyor ama alternatif olması mümkün değil. Mantıkları tamamen ters. Dijital para geleneksel işte Merkez Bankası'nın bastığı fiziksel para yerine dijital olan bir parayı sürmesi piyasaya. Yine merkeziyetçi, yine tam kontrollü, Merkez Bankası'nın regülasyonlarına tabi bir para biriminden bahsediyoruz. E niye çıkartıyor bu zaman devletler o zaman bu para birimini dediğimizde de piyasayı daha iyi kontrol edebilmek için. Çünkü siz cash banknotların akışını çok kontrol edemeyebiliyorsunuz ama dijital parayı tabii ki e, <laughs> <laughs> Kadar kontrol edebileceksiniz. Ve bütün bu ticari akışın kontrolü devletin elinde olsun diye de aslında dijital para çok önemli bir alternatif. Kripto ne yapmaya çalışıyor? Bunun tam tersini yapmaya çalışıyor kripto. Devletin kontrolü altında olmayan bir finansal piyasa, bir akış, bir para akışı. İşte zaten o yüzden de huzur kaçırıyor. <laughs> Daha önce de konuşmuştuk. Ee, kudretli ya da yönetici pozisyonundaysanız ya da işte mevcut düzenin işlemesi sizin lehinize ise bu sistemden pek haz etmiyorsunuz. E, haliyle işte karşı atakların yapılması da söz konusu olabiliyor.
Yastık altı yapamayacağız yani artık paralarımızı, öyle mi diyorsunuz hocam? Türk milleti buna hazır değil bence.
Telefonu, aplikasyon yüklü telefonu yastığın altına <laughs> koyarak belki bir nebze.
Eyvah eyvah. Hocam bir de güvenden bahsettiniz. E, kripto para piyasalarında da tek bir tweetle bile e, bir saat içerisinde piyasalar çok hareketlenebiliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Hmm, Elon, Elon referans, alttan alttan Elon referans geldi.
<laughs> Aynen. E, malum kendisi <laughs> Twitter'ın hisselerini de satın aldı.
Evet, ben dün bayağı şaşırarak timeline'ı takip ettim. Özellikle Amerika timeline'ında enteresan, yani herkes alkışlıyor, alkış kıyamet. E, niyeyse insanlara tek bir gücün, e, daha doğrusu gücün tek bir elin altında toplanmasının iyi bir şey olduğunu anlatamıyoruz bir türlü. Ben çok distopik bir gelişme olarak yorumluyorum Elon Musk'ın Twitter'ın tamamını satın almasını. E, hiç kimse hiçbir şeyin tamamına sahip olmamalı bence. E, bu da tabii ütopik bir <laughs> düşünce ama yani gönül istiyor ki öyle olsun. Şimdi tabii ki çok fazla manipülasyona tabi piyasalardan bahsediyoruz ve e, işte balina tabir ettiğimiz büyük alıcı satıcılar, kurumsal alıcılar piyasaya girdiğinde çok büyük dalgalanmalara sebep olabiliyorlar. Küçük yatırımcı burada eziliyor ya da işte e, birdenbire çok ciddi düşüşler yaşayan piyasada elinden çıkartamayabiliyor o esnada e, kriptoyu. Çok uzun süre hodl yapmak zorunda kalabiliyor. Benim bu piyasalarla alakalı her zaman tavsiyem şu, bu iş böyle evini barkını satıp da para yatırabileceğiniz bir iş değil. Çünkü geleneksel piyasalardan çok daha fazla faktöre göre değişiklik gösterebiliyor. Çok daha volatil. İşte Elon Musk bir tweet atıyor, işte X coin birdenbire yükseliyor ya da o coin'in benzer teknoloji üreticisi coin'ler birdenbire düşebiliyor, değer kaybedebiliyor. Çok manipülatif piyasalar. Dolayısıyla burada temkinli oynamakta fayda var. E, oynamak deyince de bana kızacaklar olacak biliyorum ama ben bu işin e, bilinçli ya da işte grafikler incelenerek vesaire yapılan kısmına saygı duymakla beraber riskinin de mutlaka akılda tutulması gerektiğini düşünüyorum. E, dediğim gibi yani çoluğun çocuğun rızkını buraya <laughs> yatırmaya gerek yok. Burada çok akıllı hareket etmek gerekiyor.
Tabii her zaman konuşuyoruz. Bu piyasalar da geleneksel piyasalara yakınsadı. İşte Nasdaq'taki hareketlerle birlikte seyrettiğini piyasanın görüyoruz zaman zaman. Yani heyecanı kaçtı <laughs> diyenler de var ama tabii heyecan risk algınıza bağlı bir şey. Eğer riskten hoşlanıyorsanız, risk almayı seven bir insansanız bu piyasalar size fazlaca getiri de vaat edebiliyor ama bir o kadar da götürü ile sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla akıllı oynamak gerekiyor bu piyasalarda da. Çok fazla risk almamak gerektiğini de belirteyim. Aksi takdirde bahsettiğimiz gibi işte X kişisinin bir tweetiyle çok yüksek sıçramalar ya da dipler görmezdik. Kurumsal yatırımcının burada kripto para piyasalarına girişi önemli. Bu piyasalarda ne kadar çok kurumsal yatırımcı hareket ederse, büyük hacimli yatırımcı hareket ederse o kadar büyük dalgalanmalar oluyor. Ve giderek de daha fazla kurumsal yatırımcının piyasaya girdiğini görüyoruz. Regülasyonlardan sonra ben bunun yükseleceğini düşünüyorum. Ama regüle edilen her piyasada, özellikle kripto para piyasaları da özünden bir nebze kaybedecektir, geleneksele daha da yakınsayacaktır diye düşünüyorum.
Hepsinin sonu aynı olacak diyorsunuz yani herhalde.
Korkarım evet. <laughs> Şimdilik diyelim çünkü teknoloji ilerledikçe kendi alternatiflerini de doğurabiliyor. Ben o açıdan daha ütopya tarafına odaklanmayı tercih eden bir insanım. Yani iki senaryo var elimizde ve ben yüzde elli elli olduğunu düşünüyorum bu senaryoların ağırlığının. Nereye gideceği tamamen insanlığın elinde. Çok bıkmış durumdayız birçok şeyden. Geleneksel işleyişten çok çok bıkmış durumdayız. Dolayısıyla ben insanların bu teknolojileri daha iyi bir yere evrilmek için kullanacaklarından da hiç şüphe duymuyorum.
Süper. O zaman gelenekselleşmeden hızlı hareket edip kripto piyasalarına girelim diyorum.
Yatırım tavsiyesi değildir ama bir yandan da <laughs> öyledir diyerek kapatalım.
Hocam kamera kapandıktan sonra alalım yatırım tavsiyelerinizi o zaman.
Memnuniyetle.
Hocam bugün yine süper bilgiler verdiniz bize. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok zevkliydi benim için.
Bir sonraki yayını iple çekiyoruz artık.
Görüşmek üzere.